Hisarlı Ahmet on üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde Kütahya Kale-i Bala Yukarı Hisar'da Ayşe Hanım'la Mustafa Bey'in ikinci oğulları olarak dünyaya gelir. Çocukluğu ve gençliği kunduracı olan babasının yanında geçer. Hayatının akışını değiştirecek olan bağlama ile tanışması, yol vergisi ödemediği ya da ödeyemediğinden üç günlük hapis cezasını çekmek için girdiği hapishanede tanıdığı bir genç sayesinde olur. Çıkar çıkmaz hemen bir kile ya da mintana aldığı bağlaması babası tarafından kırılır. Gene alır, gene kırılır. Sonunda babası pes eder. Hisarlı bağlamayı ilerletir. O dönemin ustaları olan Dülger'in Hüseyin Ağa ve Çerkezlerin Ethem Efendi'den feyiz alır. Sesinin güzelliği, bağlamadaki ustalığı dillere destan olur.
on yedi on sekiz yaşımdayken kahvelerde sazlar çalınıyormuş. Ben de bir saz aldım ve çalmaya başladım. Evde, sokakta bu şekilde saz çalma biraz öğrendim. Bazı türkülerden istifade etmek için ustaların yanında da gezdim. İhtiyarlardan biraz fazla düştüm kalktım.
Curasını öğrendiği, öğrendiği üstadlardan Dülger Hüseyin Ağa kendi sazını kendisi yaparmış. Dülgerlik demek de marangozluk demek evet, eski meslekte. Dülger olduğundan işte kendine göre böyle bir e, yamuk diyoruz, üçgen şekilde bir saz şekli var. Arkası tekne düz olan böyle bir cura, cura yapmışlar. Üç telli sazı çalma tekniğini Nuri Çavuş'tan, Gambur Celal'dan ve Dülger Hüseyin Ağa'dan öğrendiğini iyi biliyorum.
Arkadaş canlılığı ve bağlılığı ile gençlerin haftalık toplantısı olan gezeklerin aranan kişisi olur.
Her mahalleden ikişer üçer kişi gezek gelir. Ahbap başımız olur, biraz yaşlıca. Bu adama biz bir ata gibi, bir komutan gibi yani ona itaat ederiz. El gelenden, geç gelenden ceza meza keserler. Sonra efendim işte gezekten dışarı laf çıkmaz. Sonra bir gün gezekte çamur atma derler. Hafta başında on beşten on beşe bir çamur atma yaparız biz gezekte. Bir yan parayla yemekler memekler yapılır. Sonra sazla akord olmaya başladı mı ayaklar toparlanır, cigarlar söndürülür. Ses seda kesilir. Yüzük oynarlar.
Delikanlıların bir nevi e, yörenin kültürünü aldıkları, eğlendikleri gecelerde e, delikanlı çağında eğitimini almış, halk müziği çalgılarını bağlamaya da merak sarmış. Sesinin güzelliği, bağlamaya merakı emsallerin arasında gezeklerde e, sesi ve sazı ile e, sivrilmiş bir e, insan oluyor.
Derken askerlik gelip çatar. Üç telisini koltuğun altına sıkıştırdığı gibi askerlik şubesine gider. Onu topçu sınıfına seçen komutan, koltuğunun altındaki şişliği sorunca Hisarlı bağlamayı gösterir. Komutan, sen aynı zamanda bandoda görevlisin der. Hisarlı klarneti ve nota okumayı askerde öğrenir. Asker dönüşü olaylar Hisarlı'nın hayat akışını değiştirir. Babası Mustafa Bey'in ve abisi Murat'ın vefatı, yengesi ile evliliği, ailenin tüm yükünü onun üstüne yıkar. Abisinin oğlu Hüseyin'e bakar, çocukları Huriye ve Mustafa dünyaya gelirler. Baba mesleği kunduracılığa devam eder. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ankara Radyosu'nun İl İl Anadolu adında illerin folklorunu tanıtan programına Kütahya ekibi de çağrılır. Terzi Sadık, Kambur Celal, Nuri Çavuş, Fındık Hüseyin ve Hisarlı bu programda yörenin türkülerini çalıp söylerler. Başta o dönemin usta yorumcusu, hocası ve derlemecisi Muzaffer Sarısözen olmak üzere tüm sanatçıların beğenisini alırlar. Hisarlı'nın sazına hakimiyeti, sesinin kıvraklığı hocanın dikkatinden kaçmaz ve Hisarlı'ya radyoda kalmasını teklif eder. Ancak Hisarlı ailenin tek hamisi olduğu için kabul edemez.
bin dokuz yüz kırk dörtte Hisar'da sanatoryum yapılacağı için burada ikamet edenlere şehrin aşağı bölgesinde yer gösterirler. Mecidiye Mahallesi, Hatuniye Sokak'ta bir ev alınır ve kış günü taşınılır. Hisarlı baba mesleği kavaflıktan sonra kavafhane ya da Aras'ta denen Yemenicilerin ve kavafların bulunduğu çarşıda kahvehane işletmeye başlar. Üç tellisi her zaman duvarda asılı durur.
Alo, ey ey.
Ya.
Çay alabilir miyim? Yok.
<laughs> Alo, ey ey, tamam.
Ya abi.
İki çay, bitti. Öyle diyafon miyafon yok ki.
Hisarlı Ahmet'in kahvede çalıştığını bilirim ben.
Evet. Şimdi oraya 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 da gideceğiz inşallah şimdi.
Hacı Ahmet'in üstünde. Ya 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 ya.
Tabii.
E, ben, ama bak hemen ben, benden yaşlı, ben elimi büktüm.
Tabii.
Abi benim seksen iki oldu benim.
Ahmet amca Allah rahmet eylesin. Yani çarşının bambaşka bir insanıydı zaten. Ama işte böyle dünya bambaşka yani. Da artık. Müzik adamı müziği bilir. Müzikçiyi bilir. Ahmet amca falan. Oo. Bu geleceğin dehası.
Sezen Aksu için diyor bunu.
Evet.
Hafif müzikçiler içinde onu çok severler.
Adam hatırlar.
Resmi eksik olmazdı dükkanında.
Ha.
Doğru mu?
Evet doğru.
Sezen Aksu geleceğin dehası dedi yani.
Vitrin.
Evet.
Vitrinin köşesinde öyle abur cubur değil ha. Yani öyle istesen zaten para versen asmaz yani oraya da koymaz zaten. O takdir ediyor yani, o biliyor yani. Bir gün hop babamla burada duruyoruz. Cart durdular kapının önünde. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Lan baba, lan Barış Manço mu değil mi falan. Biz o zaman tabii genç delikanlıyız yine yani. Ya o galiba falan babam da göçmen olduğundan biliyor. Türkçe yarım yamalak merdivenden iner gibi. Çünkü Türkçenin yarısı var yarısı yok.
A, tabii canım. Tabii.
Öyle abi.
Tabii.
Şimdi aslını inkar eden şey olur. Bizim aslımız göçmen. Bu böyle. Babam alt, elli altıda gelmiş, buraları açmış işte. Üçlü saz var ya, özel gönlümün.
Yaren.
Yarın onu yapıyor burada ama. İşte orasını, burasını. Amcam alo. Bunu bir çıkaracağız. Bizim damat var ya. Biz damat deriz yani. Kütahya'nın damadıysa damat. O zaman o yap verdi işte onu burada.
Arabacı İbrahim kahveye gelir. Koltuğunun altından bağlamasını çıkartır ve Hisarlı ile birlikte çalarlar. Çay kahve servisi durur. Herkes huşu içinde dinlerken Cuma debleyi çalmamış, yani görmüş geçirmemiş biri çıkar. Bir istekte bulunur. Hisarlı anında muhabbeti bitirir. Davul zurnada peşrev aranmaz, ne çıkarsa bahtına der ve yolu gösterir.
Türkiye kendisi girer. E, biz de onu takip ederdik. Hiçbir surette bu kafasındaki sıraladığı türkünün haricinde bir türkü çalmazdı. İstekte de bulundurmaz. Herkes bilirdi ama bilmeyen birisi bir gün oturuyoruz akşam, çalışıyoruz. Tam orta yerde türkünün birisi bitti. İkinciye başlayacak. E, vatandaşın birisi ya Ahmet amca şu türküyü de e, okuyuverir misin der demez sazı sert bir şekilde bıraktı. Dedi beyler çalışma bitmiştir dedi. Kalktı gitti. Çalışma esnasında çalışma şeyinden çok titizdi. Dakikti. Dakikti. Yani o kadar mesela bizden çok kat kat büyüktü. Akşam saat kaçta çalışacağız? sekizde, sekizde. sekizde buradaydı. Mümkün değil yani bir on dakika geç geliverem, on beş dakika geç geliverem. Çok dikkat ederdi bunlara.
Aşık Veysel, Aşık Davut Sulari gibi ozanlar, diğer ses ve saz sanatçıları Kütahya'ya geldiklerinde Hisarlı'yı ziyaret ederler. Sazının akordu, perdesi bozulan Hisarlı'yı ziyaret eder. Saz öğrenmek isteyenin sazının sapına tebeşirle sol sol re re sol sol re tren geliri işaretleyip derslere başlatır.
Beni çağırdı bir gün. Bana saz çalmasını öğreteyim dedi sana dedi. Olur dedim ben de. Bir tane saz getirdi şöyle kısa. Tebeşirle işaretledi böyle. Şimdi çalıyorum ben oraya. Çalarken tren gelir, hoş gelir şarkısı çıktı o tebeşirlerde.
Hmm. Sol sol re re.
Sonra biraz daha şey ettik. Bir tane daha azıcık büyük saz verdi.
Hmm.
Biz de kumlukta ev yapıyoruz şimdi biliyor musun? Mola verdik, sıva yapıyor babam gibi. Ben sazı aldım şimdi kütüğün üstüne ottum çalıyorum böyle. Babam oradan gelmiş, bir çekti sazı, bir verdi bana, saz iki parça. Ben dedi, biz seni adam etmeye çalışıyoruz, sen burada dedi, aşık mı saz mı çalıyorsun lan anladın mı? Bir verdi saz iki parça oldu. Burada beş yüz tane tezgah var. Bir ahenk vardı yani, çandıra zahmet var biliyor musun? Buradan taş atıyor camdan oraya, camlar açık. Hemen şimdi buradaki camdan böyle bir ediyor böyle teneke. Bir bakıyoruz biz şimdi boş teneke. O ilaç teneke. Biz kaçıyoruz diye oraya. Üstümüzü su dökecek. Bir gittik, kaçtık, yok. Ben dedi böyle adam boş tenekeden korkuturum dedi. Biz şimdi ertesi gün bir daha taşladık, gene bir daha böyle etti, boş. Şey Selamet dedi ki yani boş teneke kaçmayayım dedi ya. Teneke doluymuş abi etraf. Bir bir yukarıdan aşağı. İkimiz birden ıslandık. Güneşe dikildik buraya galiba. Ha gördünüz mü? <laughs> Allah'ım yarabbim. Gül gül anladım. Yani öyle ayet var.
Kahvehaneye gelip saz isteyenler, tamir için gelenler, okullar için mandolin, flüt, trompet gibi istekler çoğalınca bunları karşılamak için Konya'ya, İstanbul'a gidip gelmeye başlar. Dükkan bu müzik aletleri ile dolunca kahvehane müzik aletleri satışı yapılan müzik dükkanına dönüşür. Kahve ocağı da battal olur ve saz öğrencisi çoğalır.
Babam, oğlum bak dedi, sazcı dükkanı vardı Sırlı Bayırı'nda. Dedenin adında buradaki Hisarlı Ahmet amca Kütahya'nın en ünlü sazcısı demişti babam. Yanındaki saz çalan arkadaşlarım işte mızrap almaya, tel almaya gittiklerinde birlikte giderdik ve ben de mutlu olurum tabii bir sazcı dükkanına gitmekten. Eskişehir'deki okulu bitirdikten sonra geldim burada resmi kuruma işe başladım. Artık Hisarlı Ahmet amcanın yanına daha sık gelip gidiyorduk. Çünkü enstrümanım vardı. Enstrüman tel alıyordum. İşte mızrap alıyordum veyahut da o çalabildiğim Kütahya Türklerinin bazılarını elime saz alıyordum. Ee, Kütahya tabiriyle dıngırda diyordum. Kahveler içeriz. Hemen ben bir tane Kütahya türküsü çalarım. Hemen o da kalkar ayağa. Hemen vitrinden bir tane deblek deriz. Darbukayı alır. Ayağını da şöyle kaldırır. Yüksekçe bir sandalyeye. Hemen kendine has tavrıyla bir türkü çalardık veya ikinci türkü de hemen bırakırdık. İşte çay kahve içerdik. Ne zaman gelsem senin bu dükkanın sazların tozlu oluyor. Bak bir gün karşına bir dükkan açarım. Işıl ışıl sazlar olan bir dükkan açacağım. Böyle giderse böyle bir şey yapacağım falan diye şaka yapardım. O da derdi ki oğlum Mustafa sen benden işte genç olabilirsin. Benden yakışıklı olabilirsin. Benden güzel saz çalabilirsin. Benden efendime söyleyeyim güzel türkü söyleyebilirsin. Benim dükkanımdan güzel türk dükkan açabilirsin. Ama Hisarlı Ahmet olamazsın derdi.
Dedemden e, rahmetli Kur'an-ı Kerim istemiş. Ben de çocuğum, ben de gönderdim. Hmm. Ondan sonra ben götürdüm. Orada sazlar mazlar falan vardı böyle. Ondan sonra birkaç defa geçerken ufağım, teyzem gibi onun az ilerisinde oturuyorlar. Gelip geçerken bakardım, o da kafasını sallardı. <laughs> Yani tanımıştı herhalde büyük ihtimal. Ya da çocuk olduğumdan ötürü.
Kızılay ve Yeşilay gibi derneklerin müzik etkinliklerinde yok denecek ücret karşılığında uzun yıllar öğretici olarak yer alır.
Halk evlerindeki falan şeylerine giderdik. Ama o zaman ne yönetimde mesela Hasan Abacı vardı, Mustafa Yalçın vardı. Onlar daha çok Evet. şeylerdi. Biz o zaman daha küçük olduğumuz için sadece dinleyici olarak gidebiliyorduk.
Çok ciddi görünümü altında sevecen ve şakacı olan Hisarlı, sazından para kazanabileceği bir dönemde bile sazını kazanç kapısı olarak kullanmaz. Ankara ve İstanbul'da yüksek öğrenim yapan gençlerin kaldığı yurtların masraflarını karşılamak, bazı öğrencilere burs verebilmek ve Sıla'daki Kütahyalı hemşerileri bir arada tutabilmek için düzenlenen Kütahya gecelerinde yer alır. Türküler söylenir, mahalli oyunlar oynanır. Bu ekiplerde Hisarlı, Aşık Ömer, Terzi Sadık, Pepe Osman, Kunduracı Sadık ve Fındık Hüseyin de olur. Hisarlı, türkülerin çalıp söylenmesinde titizlik gösterir. Değiştirilmesine ve yorum adı altında bozulmasına kızar.
Aşık Sadık'la da şeyleri çoktur.
Aşık Ömer, Aşık, Camcı Veli kenarındaki tabii.
Aşık Ömer, Aşık Sadık. Tabii tabii. Aşık Sadık köylere giderdi şimdi. Köylere, düğüne gider yani. Oradan bir şey kapar. Ne söylediler köylüler, bak, hemen alırdı ona. Onu çok güzel çalıp söylerdi.
Rahmetli Özay benim e, ilkokuldan sınıf arkadaşım. Bir iki sene beraber okuduk. Ağzına altın alıyor, bakır çıkartıyor diye de bir babamın tabiri vardı. Kızardı ama Ahmet emmi ya hadi şu Elif'i beraber söyleyen der, gene gönlünü alırdı.
Denizli şivesine kaçtın gene derdi. Basım olsun. O üstad derdi. Yani kırılmazdı, darılmazdı.
Evet.
Fakat Ahmet amca da yani çivisini korudu.
Çivisini korudu diyorsun.
Sanatı korumak için özüne uygun olarak çalınmasını isterdi.
Evet. Ağzına sağlık.
Türkü çalmıyorsunuz veyahut da niye Kütahya türküsü çalmıyorsunuz da klasikmiş, mılasikmiş, neymiş bunlar böyle şeyler, sazı böyle şeyler için kullanıyorsunuz diye kızardı yani. Türküleri türkü gibi veya Kütahya türküsünü özüne uygun olduğu şekilde çalmasından mutluluk duyardı.
Hisarlı Ahmet türküleri okuyuşundaki e, üslubuyla.